Bu konuda da hemşerilerimizden beklentimiz hakikaten İnegöl'e yakışır bir davranış sergileyerek aşı oranımızı da yükseltmemiz. Çünkü aşı şu anda bu salgının en azından hastaneye yatış ve can kayıplarını önleme açısından bulunmuş olan şu andaki tek çaresi. Aşı hastalığı önlemiyor elbette ama bulaştığı takdirde daha hafif atlatılmasını, hastaneye düşmeden atlatılmasını sağlıyor. Bu hem insanlarımız için önemli hem sağlık sistemimiz için çok önemli. Bu yüzden ben tüm vatandaşlarımı bir kez daha aşı olmaya, aşıyla ilgili kafalarında varsa tereddütler, bunları da uzmanından, doktorlarımızdan öğrenmelerini, sağda solda kimin ne söylediği belli olmayan, doğruluğu kanıtlanmamış bilgilere de itibar etmemelerini rica ediyorum. Bu konuda Sağlık Müdürlüğümüz, hastanemiz mobil aşı ekiplerini de oluşturdular. Büyük mekanlarda, kalabalık alanlarda, yine kamu kurumlarının girişlerinde de belli periyotlarla bu mobil aşı ekiplerini uyguladılar ve uygulamaya devam ediyoruz. Önümüzdeki süreçte de özellikle kırsal mahallelerimizde yaşayan vatandaşlarımızın aşıya daha kolay ulaşabilmesi için muhtarlıklarımızla koordineli, özellikle akşam namazı sonrasında vatandaşlarımızın işten dönüp evinde olduğu, toplu olarak bulunabildiği zaman diliminde de bir çalışma yapacağız. Türkiye ortalaması şu anda %71 civarında aşılamada. %75'i biliyorsunuz Sağlık Bakanlığımız kategori olarak mavi, yani riski düşük kategoriye alıyor. Biz de inşallah kısa sürede İnegöl olarak ve tabii ki ilimiz olarak Bursa'nın mavi kategoride yer alması için gayret göstereceğiz. Ben bir kez daha herkesten duyarlılık bekliyorum. Teşekkür ediyorum.